Merhaba çocuklar. Yeni konumuz sayıları. Aman tanrım. Kalemimiz çok büyük. Sayıları karşılaştırma. Karşılaştır. Hayır, sığmadı. Şimdi çocuklar biz daha önceki derslerimizde sayıları karşılaştırmayı aslında öğrenmiştik. Yani şöyle işte üç mü daha büyük bir sayı, dokuz mu? dokuz mu daha büyük bir sayı, yirmi mi? yirmi mi daha büyük bir sayı, seksen dokuz mu diye bunu öğrenmiştik ikinci sınıfta. Tabii ki üçüncü sınıfta da bize ne diyecekler? Ya bunlar çok basit, size daha zor soruları soracağız diyecek. Peki sorsun bakalım. üç yüz yirmi dört ile altı yüz yetmiş sekizi karşılaştıracağız. Şimdi çocuklar, eğer bir karşılaştırma soruyorsam ne yapıyorum? İlk önce neresine bakıyorum çocuklar? En baştaki rakamlarına bakıyorum. Çocuklar aslında bu neye benziyor biliyor musunuz? Türkçe'de bir konu vardı. Hangi konuya? Alfabetik sıralamaya. Alfabetik sıralamada da hatırlıyor musunuz mesela? Ee, ne diyelim mesela Ali. Tabii bu A'nın o zaman A'sı büyük olması lazım. Özel isimler nasıl başlıyor çocuklar? Büyük harfle. Ali ile mesela Ayşe olsun. Şimdi bunları alfabetik sıralamaya göre hangisi en büyük deyince ne yapıyorduk? Önce A'lara bakıyorduk. A'lar aynıysa ikinci harflere bakıyorduk. Üçü, ikinci harfler aynıysa üçe bakıyorduk değil mi çocuklar? Yani bunun sayılara dönüştürülmüş hali. Yani aslında biliyorsunuz siz bu konuyu da biliyorsunuz ya. Bakalım. Şimdi üç mü daha büyük altı mı? Hangisi daha büyük? Tabii ki altı. O zaman bu sayı büyük. Bu sayı ne? Bu küçük. Bu da büyük. Bu kadar. Bir tane daha yapalım. altı yüz yetmiş yedi. Bir de altı yüz yetmiş altı. Şimdi bakıyorum. Onlar basamağına bakıyorum. Aman tanrım. altı. Bu da altı. O zaman altılar benim işime yarar mı? Yaramaz. O zaman nereye geçiyorum? Onlar basamağına. yedi, yedi. Yani ikisi de eşit. Yani yine bir işime yaramaz. Birler basamağına geçiyorum. altı, yedi. Hangisi daha büyük? yedi olan değil mi? Yani şu. Bu sayım daha büyük bir sayı. Bu sayım daha küçük bir sayı. Evet çocuklar bakın. Siz zaten bu konuyu biliyorsunuz ki zaten öğrenmenize gerek bile yokmuş aslında. Ne diyorsunuz? Hı? Ama şöyle bir konu eklemişler burada. Küçük işareti, bir de büyük işareti. Hadi bakalım tahtamızı temizleyelim, yapalım. Şimdi çocuklar küçük işareti var, tamam mı? Ya bunu ben unutuyorum derseniz çocuklar bakın. K harfinin ne kısmı diyelim buralarına? A, ağız kısmı mı? Küçük. Bakın küçük kelimesinden gelsin. Küçüğün de Şöyle burasını tamamladığınız zaman bu küçüktür demek. Bir de büyüktür var. O da B harfinden gelecek. Adı üstünde bakın. Şöyle bu bakın B harfi yaptım size. Bu da büyüktür. Tamam mı? Peki bunu sorularda nasıl kullanacağız şimdi? Şöyle diyoruz. altı. Bunu yazdıysam çocuklar bakın hemen. Ay bu büyük müydü? Mesela burasını tamamlayın bakalım. Bu B harfi mi? D harfi ile ilgili bir şey öğrenmedik ki. Ne yapacağız o zaman? Diğer tarafına yapıyorum değil mi? Bakın şöyle yapıyorum yani. altı küçüktür. Kaçtan küçük olsun? yirmiden küçüktür. Nasıl yazıyoruz bunu da? Sorularda soruyor bazen. altı küçüktür. Kimden küçük altı? yirmiden. Bu kadar, tamam mı? Yani en baştaki sayım küçükse ortaya küçük işareti. Ama en baştaki sayım yirmi ile altıyı yazalım. Bakın yirmi büyük değil mi? Büyük bir sayı altıdan. O zaman buraya ne işareti gelecek? Büyüktür. B'nin ne kısmı? B'nin baş kısmı mı diyelim? B'nin ön kısmı gelecek. Bu da büyüktür, tamam mı? Yani öndeki sayım küçükse araya küçük işareti, öndeki sayım büyükse büyük işareti. Hadi bakalım biraz daha yapalım. sekiz, doksan, altı yüz ile beş yapalım. Şimdi çocuklar bakalım sekiz ve dokuz, doksan. Şimdi baştaki sayım küçük mü büyük mü doksandan? Küçük. O zaman buraya neyi yapıştırıyorum? Küçük işaretini. Buraya geliyorum. altı yüz ve beş. altı yüz yani baştaki sayım büyük mü küçük mü? Büyük. O zaman buraya neyi yapıştırıyorum? Büyük işaretini yapıştırıyorum. Evet çocuklar bu kadardı. Bakın gördünüz mü? beş dakikada konuyu anlattık, bitti. İsterseniz birkaç örnek daha yapalım. Şöyle. He, bakın çocuklar bazen de eşit de olabilir. Mesela şuraya yapalım. altmış yedi ile altmış yedi. E şimdi bunların arasına bakıyorum. altı aynı, yedi aynı. Bunların arasına ne gelecek çocuklar? Eşittir işareti, tamam mı? Bu, bu sayılar birbirine eşit. Ne büyük var ne küçüktür. Bakın burada da anlatmış büyüktür. E, büyüktürü nasıl anlıyordum? Çünkü burasına böyle çizgi çekiyordum. Küçüktürü de ne yapıyordum? Buraya böyle yapın. Bakın K harfi oluştu. Bunda da B harfi oluştu. Bakalım. Hemen örneklerimizi yapalım. Şimdi ilk nereye bakıyorduk çocuklar? Birler basamağına değil mi? Neden büyütemedim? Hı. Önce bak birler basamağı dedim. Dilim sürçtü. Evet, önce en baştaki rakama bakıyorum. altı ve iki. Hmm. Baştaki rakamım büyük mü küçük mü? Büyük değil mi? O zaman buraya ne yapıştıracağım? Büyük. Peki buraya bakıyorum. yüz kırk üç, beş yüz bir. Baştaki sayım büyük mü küçük mü?
Küçük. O zaman buraya ne yapıştırıyorum? Küçük. dört yüz yirmi dokuz ve üç yüz doksan. Baştaki sayım büyük mü küçük mü? Bu sayıdan büyük. Nereden anladım büyük olduğunu? E çünkü bak yüzler basamağı dört. Bunun yüzler basamağı üç. Yani bunda dört tane yüzlük var. Bunda yazık üç tane var. Değil mi? Bunun yüzlükleri daha fazla. O zaman bu büyük. Evet çocuklar, bakın sorular da bu şekilde geliyor. Konumuz bitti. Bu kadar.